Şimdi bırakın Türkiye'de siyaset yapan, dünyanın hiçbir medeni ülkesinde böyle bir alçak yaklaşım bu CHP'nin yaptığı gibi görülmemiştir. Hiçbir muhalefet böyle bir yaklaşım ortaya koymaz. Ama bizde koyar. Ne yaparsanız yapın. Kendileri bunu zaten meclis tartışmalarında söylemiyorlar mı? Ha biz başarılı oldular, iyi yaptılar mı diyeceğiz diyorlar. Ya siz demeyin, zaten biz sizden beklemiyoruz bunu. Benim milletim bunu diyor, milletim. Dünyanın hiçbir yerinde kendi ekonomisini çökertmek için borsayı, sermaye piyasalarını hedef alan bir muhalefet liderine rastlayamazsınız. Bizzat kendilerinin örnek gösterdiği hiçbir batı demokrasisinde milletine karşı beşinci kol faaliyeti yürüten bir siyasetçiyle karşılaşmazsınız. Biz işte bunun için mevcut yönetim elinde CHP Türkiye'nin içine sokulmuş bir truva atıdır diyoruz. Biz işte bunun için CHP emperyalistlerin oyuncağı haline dönüşmüş bir yapıdır diyoruz. Biz işte bunun için Bay Kemal ve şürekasından ülkemize ve milletimize hiçbir hayır gelmez diyoruz. Kardeşlerim, 2023 seçimleri Türkiye'nin önüne yeni ufuklar açmakla kalmayacak. İnşallah bu sefil siyaset anlayışından kurtuluşunun da miladı olacaktır. Cumhuriyetimizin 100. yılını 85 milyon hep birlikte coşkuyla kutlarken Türkiye yüzyılına da güçlü bir giriş yapacağız. Tabii bunun için şahsım dahil olmak üzere partimizin tüm neferlerine önemli görevler, çok büyük sorumluluklar düşüyor. Tam 8 aydır toplanıp dağılmaktan başka hiçbir iş beceremeyenlerin 2023'te kaybedeceklerini anladıkça şimdiden sandığa gölge düşürmeye yöneldiklerini görüyoruz. Türkiye'nin başarısını defalarca ispatladığı sandık güvenliği konusunu peşinen tartışmaya açarak esasen kirli niyetlerini ifşa ediyorlar. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak hep yaptığımız gibi önümüzdeki seçimde de gerekli tedbirleri alarak bu müfterilere fırsat vermememiz çok önemlidir. Bunu kim sağlayacak?
Burası. Bunun yolu da sandıklardaki gözümüz, kulağımız olan müşahitlerimizin, onları yönlendirecek ilçe ve il teşkilatlarımızın hepsinin koordinasyonunu yapacak genel merkezimizin hazırlıklarını en üst düzeyde yapmasından geçiyor. Yine bu süreçte muhalefetin bizi çekmek istediği oyunlara gelmeyecek, özellikle provokasyonlara asla prim vermeyeceğiz. Onlar engellemek için çırpınsalar da biz eser üretmeye devam edeceğiz. Gençler, birileri ülkeyi germek, ülkenin gündemini zehirlemek için çirkefleşse de biz sükunetimizi, soğukkanlılığımızı sonuna kadar koruyacağız. Ülkemizin son 10 yılında ardı ardına yaşadığımız badirelerin ve bunların yol açtığı doğrudan dolaylı sıkıntıların elbette farkındayız. Bilhassa son bir yıldır zirveye çıkan ekonomik dalgalanmaların insanlarımızın üzerinde bıraktığı olumsuz etkileri çok iyi biliyoruz. Aldığımız tedbirlerle, attığımız adımlarla, yürüttüğümüz hazırlıklarla inşallah seçim tarihine kadar bu olumsuzlukların çok önemli bir bölümünü ortadan kaldırmış olacağız. Dış politikada ülkemizi getirdiğimiz seviyenin orta ve uzun vadedeki siyasi ve ekonomik etkilerini akıl ve vicdan sahibi herkes görüyor. Önemli olan bizim sahaya çıkıp tüm bunları milletimizin her bir ferdine teker teker anlatmamızdır. Biz Türkiye'nin yurt sorununu bir yılda çözeriz. Ya sen neyi çözüyorsun? Buyur, Büyükşehir Belediye Başkanlıkları kazandın 11 tane. Hadi onlarla beraber yap yurtları. Niye yapamıyorsun? Hayatları yalan. Akşam yalan, sabah yalan. Durumları bu. Şu anda elhamdülillah 850 bin öğrenciye biz Kredi Yurtlar Kurumu'nda hizmet veriyoruz. Nef İstanbul Stadyumunda büyük bir toplantı yapacağız. Orada İstanbul Teşkilatı'nın bütün ön hazırlıklarını inşallah sinyalini vereceğiz. İşaretini vereceğiz. Ve demek ki orada hazırlıklar yapıldığına göre yani yaklaşık 50 bin civarında bir katılımın olacağı bir toplantı yapacağız.
Bu tabii bir parti toplantısı. Miting yapmıyoruz. Parti toplantısı yapacağız. Ve inşallah oradan da İstanbul beraber yürüdük biz bu yolda şarkısını söyleyecek. Beraber ıslandık yağan yağmurda söyleyecek. Durmak yok, yola devam diyecek. Bu düşüncelerle Konya genişletilmiş İl Danışma Meclis toplantımızın partimiz, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz. Konya Teşkilatımıza